Herkese merhabalar. Selim Genişol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çakralar serisinde bu hafta sizlerle tepe çakrayı yani Sahasrara'yı inceleyeceğiz. Bir önceki çalışmalarla birlikte çakra merkezlerini aşağıdan yukarıya doğru tanıdık. Kök çakradan başladık ve yukarıya doğru inceledik ve aslında çakra çalışmalarında enerjinin aşağıdan yukarıya doğru hareketiyle kök çakra üzerinde birlik bilinciyle, bütünlük bilinciyle birleşme amaçlanır ve buna da aslında Kundalini'nin uyanışı denir. Dolayısıyla enerjinin aşağıdan yukarıya olan hareketini, spiral hareketini Sushumna dediğimiz bir spiritüel kanal vasıtasıyla gerçekleştiririz. O yüzden eril ve dişil dengeleri birbirine eşitlemeye çalışırız ki o zıtlığın ötesindeki birlik bilincine ulaşabilelim. Sahasrara Sanskritçe anlamıyla bin yapraklı lotus çiçeği demek. Çünkü açılmak, bütünleşmek ve birleşmek aslında e, o bin yapraklı lotusun açılışı gibi çok yüce bir saadet ve mutluluk. Şimdi bugün e, özellikle yaptığımız diğer çakra çalışmalarından sonra yapacağımız çalışmada biraz daha bu merkeze yoğunlaşacağız. Kafatasının üstünde küçük baskılar e, uygulayacağız ve bu bölgedeki e, epifiz bezine e, o bölgeye basınç uygulayarak hem nefes çalışmalarıyla hem de kısa bir meditasyon çalışmasıyla e, katkıda bulunacağız ve bu merkeze yoğunlaşacağız. Şimdi çocuk pozunda başlayacağız. Dizleri hafifçe birbirinden ayırarak kalçayı topuklara doğru ağırlaştıracağım. Alnı yavaşça yere doğru bırakacağım. Kollar bedenin gerisine doğru uzayacak. Omuz başlarını yumuşatarak nefes alışverişlerini yavaşça derinleştirmeye başla bulunduğun yerde. Şimdi yavaşça nefes alışla birlikte göğüs kafesiyle yüksel. Kollar yukarıya doğru uzarken gövde yukarıya doğru ve kollar başın tepesinden yukarıya doğru uzarken bakışlar el parmaklarında derin bir nefes aldım. Boşalan nefesle birlikte tekrar kalçayı topuklara doğru ağırlaştırıp başın tepesini yavaşça yere doğru bıraktım. Aldığın nefese tekrar yukarıya doğru yüksel. Geniş bir şekilde uza ve açıl. Boşalan nefesle birlikte tekrar avuç içleri bedenin yanından yere doğru ağırlaşırken kalçada topuklara doğru yumuşakça ağırlığını bıraksın. Aldığın nefese tekrar yukarıya doğru yüksel.
Bakışlar el parmaklarında. Boşalan nefesle birlikte tekrar kolları yere doğru ağırlaştırarak kalçayı topuklara doğru bırakıyorum ve başın tepesini yere doğru yumuşakça bıraktım. Bir nefes daha yukarıya doğru yüksel. Ve bir nefes daha tekrar kalça topuklara doğru ağırlaşırken alın yavaşça yere doğru gelsin. Ve başın tepesi yavaşça yerde yumuşasın. Derin ve sakin nefesler al. Yumuşak, rahat nefesler ver. Avuç içlerini matın önüne doğru yerleştir. Avuç içlerinden köklenerek bakışları ellerin arasına doğru uzasın. Nefes alışla birlikte omuz başlarını el bilekleriyle hizala. Tekrar masaya doğru gel. Omurga hattındaki enerji akışını canlandırabilmek için birazcık omurga üzerinde küçük yuvarlayıcı hareketler yapacağız. Nefesle birlikte açıl. Boşalan nefesle birlikte içeriye doğru bükülürken kabart sırtı, kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştır. Aldığın nefesle açıl tekrar. Verdiğin nefesle içeriye doğru bükül. Ve küçük organik hareketler şeklinde omurgayı sağa sola, öne arkaya doğru yuvarlamaya devam et. İzin ver o bedensel alanda hareket akışının içeriye, dışarıya, sağa ve sola doğru hareketine. Yine aynı şekilde sırtta, belde, bedenin belki öne, arkaya, sağa, sola hareketine eşlik ederek bedensel olarak hareket etme ihtiyacına birkaç nefes daha hizmet ediyoruz burada. Ve bu küçük hareketler omurga tabanından başın tepesine kadar enerji akışında canlandırıcı etkiler yaratacak.
Bir sonraki nefesle birlikte tekrar masa pozisyonuna geldim. Masa pozisyonunda avuç içlerini kendine doğru yaklaştırarak dirsekleri içeriye doğru toparlayıp başın tepesini yavaşça yere doğru getirdim. Nefes alışla birlikte tekrar yukarıya doğru yükseldim ve göğüs kafesiyle açıldım ve boşalan nefesle birlikte tekrar başı içeriye doğru toparlayarak avuç içlerini görebileceğim bir hizadayım. Nefes aldım, tekrar yukarıya doğru açıldım ve yükseldim. Ve boşalan nefesle birlikte tekrar sırtı kamburlaştırarak başın tepesini getirdim ve yerleştirdim. Başın tepesini yerleştirdikten sonra özellikle ensenin uzun olmasına dikkat edin. Avuç içlerini matın arkasına doğru uzatarak avuç içlerinden destek alıp biraz daha başın tepesi üzerinde baskı yaratacağım. Dilersen ayak üstlerini yere doğru bırakabilirsin. Kalça dizlerle aynı hizada. Bir nefes daha derin. Bir nefes daha sakin. Avuç içlerini yerleştirdim. Bu sefer yavaşça ağırlığı başın tepesinden alnına doğru getirerek dizlerin arasını açarak yavaşça çocuk pozuna doğru yerleştirdim. Tekrar derin ve sakin, yumuşak ve rahat nefesler çocuk pozunda. Çocuk pozunda sağ elini matın ön tarafına doğru uzat. Sağ avuç köklensin ve sağ avuç içinden destek alarak göğüs kafesini yavaşça yükselt. Sol kolu sağ kolun altından geçirerek sol omuz başı ve sol yanak üzerinde dinlendir bedenini. Derin ve sakin nefesler al burada. Yavaşça tekrar ortaya doğru gel. Sol avuç içini yerleştir matın önüne. Ve sağ kolu sol koltuk altından geçirerek sağ omuz başı ve sağ yanak üzerine doğru dinlendir bedenini.
Sol avuç içinden destek alarak tekrar yavaşça sağ kolu matın ön tarafına doğru uzat. Derin bir nefes al, burun deliklerinden boşalan nefesle başı yavaşça tekrar bırak. Avuç içleri dizlerin yanına doğru yerleşsin. Dirseklerini bedenine doğru yaklaştır. Ve yavaşça tekrar alın yerdeyse başın tepesini yere doğru getirerek kalçayı biraz daha yükseltiyorum tekrar. Avuç içlerini yerleştirdim. İyice başın tepesi üzerinde birkaç derin nefes. Avuç içlerini tekrar dizlerin önüne doğru yerleştir ve avuç içlerinden destek alarak bu sefer kalça topukların üzerine doğru gelsin ve oturma pozisyondayım. Gözleri birkaç nefes kapat ve dikkati başın tepesine doğru yoğunlaştır. Özellikle kan akışının ve dolaşımın yoğunlaştığı bir alandayız. Bu enerji alanına yapmış olduğumuz çalışmayla bu bölgedeki yoğunluğu biraz daha gözlemlemek mümkün olacak. Yavaşça tekrar gözleri arala ve aç. Evet. Şimdi size doğru döneceğim. Şimdi kısa bir nefes çalışması yapacağız. Bu nefes çalışması ile birlikte sağ ve sol taraftaki enerjileri birbirine dengeleyeceğiz. Sonrasında kısa bir meditasyonla devam edeceğiz bugünkü pratiğe. Nadi Shodhanam nefes çalışması yapacağız. Nadi Shodhanam nefesinde sağ eli iki kaşın arasına doğru yerleştir. Sağ baş parmakla birlikte sağ burun deliğini kapat. Sol burun deliği açık olacak şekilde sol burun deliğinden derin bir nefes al. Bir, iki, üç, dört. Sol burun deliğini kapat. Sağdan boşalt nefesi. Bir, iki, üç, dört. Sağdan nefes al. Bir, iki, üç, dört. Sağ burun deliğini kapat. Soldan boşalt nefesi. Bir, iki, üç, dört. Soldan nefes al. Bir, iki, üç, dört. Sol burun deliğini kapat. Sağdan boşalt nefesi. Bir, iki, üç, dört. Sağdan nefes al. Bir, iki, üç, dört. Sağ burun deliği kapalı. Soldan boşalt nefesi. Bir, iki, üç, dört. Soldan nefes al. Bir, iki, üç, dört. Sol burun deliğini kapat. Sağdan boşalt. Bir, iki, üç, dört. Sağdan nefes al. Bir, iki, üç, dört. Sağ burun deliğini kapat. Soldan boşalt. Bir, iki, üç ve dört. Sağ eli rahatlat. Sağ avuç içini bacakların arasına doğru yerleştir. Sağ avuç içi yukarıya doğru dönsün. Ve sol avuç içinde sağ avuç içinin üzerine doğru taşı ve baş parmaklar birbiriyle temas etsin. Sağ ve sol, dişil ve eril, birlik ve bütünlük alanında birleşsin ve bütünleşsin. Nefeslerini içeriye doğru genişletmeye başla burun deliklerinden. Her nefeste kalça tabanı biraz daha yumuşasın ve gevşesin. Ve boşalan her nefeste omurga başın tepesine biraz daha uzasın. Dikkat nefes üzerine yoğunlaşmaya devam ederken aldığım ve verdiğim nefesi Soham mantrasıyla bütünleştirerek devam edeceğim. Soham, birlik ve bütünlük bilincine ulaşmanın güçlü bir meditasyonu. So, birlik bilincini, ham bütünlük bilincini temsil ediyor. Soham mantrasıyla birlik bilincinin, bütünlük bilincinin içine akışı ve birlik bütünlük alanında genişleme mümkün oluyor. Aldığın nefesle so içeriye doğru genişle ve verdiği nefesle ham yavaşça nefesi dışarıya doğru çıkartırken Soham döngüsünü kendi içinden nefes alışverişlerine tekrarlayabilirsin. Eğer Soham mantrasını tekrarlamak istemiyorsan bu da sorun değil. Aldığın ve verdiğin nefeslerin kalça tabanına doğru hareketini gözlemleyerek ve kalça tabanından yukarıya doğru süzülüşünü nefes farkındalığı içerisinde nefesin omurgadaki hareketini gözlemleyerek devam edebilirsin pratiğine. Mantra ile devam edenler için aldığın nefes so, kalça tabanına doğru uzuyor ve genişliyor nefes. Verdiğin nefes ham, dışarıya doğru yumuşakça başın tepesine doğru süzülüyor.
Tıpkı nefes alışlarımız gibi birliği kendi içimize çekerek onun bir parçası olduğumuzu hatırlıyoruz. Ve kendi içimizdeki nefesi dışarıya doğru boşaltırken tekrar kendi içimizin birlik ve bütünlük alanına akışını bir döngü halinde gerçekleşiyoruz. Soham mantrasıyla nefes alışverişlerine, mantraya içsel olarak devam et. Aldığın nefes so, verdiğin nefes ham. Kendi içimizdeki dualiteden birliğe geçişi, birleşmeyi, bütünleşmeyi, evrensel olarak Daha geniş bir açıdan kendi sınırlarımızın ve yargılarımızın ötesindeki saf sevgiyi, yaşam bilgeliğini kucaklama alanıyla bağ kurduk. Bugünkü pratikte tepe çakrasıyla ve sahasrarayla varlığını hatırladık ve içsel olarak onurlandırdık. Avuç içlerini birleştir ve başı yavaşça el parmaklarına doğru düşür. Teşekkür et bugünkü pratiğin için kendine. Kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini arala ve aç. Namaste. Evet, teşekkür ediyorum bugünkü pratikte bana katıldığınız için. Bu video ile birlikte çakralar serisini sonlandırmış olduk. yedi çakra ve bunlarla ilgili pratiklerle birlikte yedi hafta boyunca sizlerle birlikteydik. Umarım bu çakralar serisinin enerjetik etkilerini ve faydasını hayatınızda hissetmişsinizdir. Yorumları merak ediyorum. Pratikleriniz nasıl geçti? Bu konuda bana yazın. Hem sosyal medya kanalından hem YouTube kanalından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki seri için önümüzdeki hafta yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Çakralar serisine başlamak isterseniz yine YouTube kanalından, Çakralar serisinden, kök çakradan başlayarak pratikleri günlük olarak her gün yedi çakra uygulamıştık. Her güne bir çakrayı uygulayarak bunu haftalık bir pratik haline de dönüştürebilirsiniz. Bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Namaste.